Nizamettin Sevil hocam var, biraz sonra gelecek. Murat Özoğlu hocam var, Musa Göktaş hocam var, Ömer Yakut hocamız var, Abdurrahman Önül e, sevgili hocamız var, kardeşimiz var. Hepsiyle beraber güzel hem ilahi hem hatim indireceğiz biraz sonra, hem de güzel ilahilerle inşallah. Kadir Gecesi efendim şerefli bir kitap olan Kur'an-ı Kerim'in indiği gecedir bu gece. E, şerefli bir melek aracılığıyla biliyorsunuz peygambere indi Mekke'de. Kur'an-ı Kerim Cebrail vasıtasıyla indi. Şerefli bir ümmetin peygamberine indi. Peygamber şerefli, ümmeti şerefli. E, şerefli olan şerefliyi tanır. Şerefin kadrini, kıymetini şerefi olan bilir. Diğerlerine sözümüz yok zaten. Şerefli peygamber olan Hazreti Muhammed'e inmiştir Kur'an-ı Kerim. Bu gece bin aydan daha önemli bir gecedir. Selam vermedikleri, meleklerin selam vermedikleri hiç kimse kalmayacak. Bu gece Cebrail dahil Sidretül Munteha, yani yukarıların yukarısında Peygamberimizin efendim hicret, e, Miraç'ta durduğu yer olan melekler yeryüzüne inerler. Sidre'deki bütün melekler ki Hazreti Peygamber orayı tarif ettiğinde ne demişlerdi? O kadar çok melek var ki demişti. Bir kısmı ayakta, bir kısmı kıyamda, bir kısmı rükuda, bir kısmı secdede sabaha kadar Allah'a yalvarmaya devam edecekler diyor Peygamberimiz. Allah kıyamete kadar, yani kainat yaratıldığı günden bu yana Allah'a secde etmeye devam ediyor melekler. Ayakta duruyorlar, hiç hareket etmiyorlar. Bir kısmı rükuda, bir kısmı secde aleminde Allah'a e, yalvarıyorlar. Kula secde eden Allah'a secde etmiyor maalesef. Öyle insanlar var ki bir kula secde etmekten, bir kula bende olmaktan şeref duyuyor, Allah'a secde etmekten yüksünüyor. Bunları anlamak mümkün değildir. Allah izan şuuru ihsan eylesin. Meleklerin ellerinde manevi sancaklar var. Nerede Allah zikredilirse o sancakları oraya dikiyorlar. O sancakları dikiyorlar ve Müslümanların, müminlerin Allah'a yakınlıklarını ilan ediyorlar. Efendim bu gece hiçbir büyücünün büyüm büyücülüğü geçerli değildir. Bu gece meleklerin selam vermediği hiçbir mümin kalmayacak. Kim Allah'a ve peygambere inanıyorsa melekler onlara selam verecekler. Size selam verecekler, size selam veriyorlar. Siz namazdayken yanınızdalar. Amin derken yanınızdadır, yanınızdalar. Dua ederken yanınızdalar. Allah'a yöneldiğinizde yanınızdalar. Efendim sadaka verdiğinizde yanınızdalar. Anneni telefonla aradığında yanınızdalar. Selam namazı bitirdiğinizde yanınızdalar. Abdest alırken yanınızdalar. Bir hayvana bir yemek verdiğinizde yanınızdalar. Unutmayın ki melekler her an yaptıkları yaptığınız her iş için yanınıza iniyorlar, sizlere dua ediyorlar. <clears throat> Öyle ki kimsenin kimseye manevi yönden herhangi bir zarar verme imkanı bu gece olmayacak. Büyücüler, kötüler, cinler, şeytanlar bu gece istediklerini yapma imkanlarına sahip değillerdir. Allah bu gecenin bereketinden hiçbirimizi ama hiçbirimizi e, efendim uzak etmesin diyorum.